Deve.
Bağır.
Cüce.
Duymuyorum. Hadi deve de artık.
Deve.
<laughs>
Cüce. Deve.
Of.
Cüce. Deve.
Allah.
Cüce. Deve. Cüce deve. Cüce deve.
Cüce deve, cüce deve, cüce deve.
Cüce. Deve.
Ayaklarım yoruldu Alparslan.
Cüce deve. Cüce deve. Cüce deve.
Ah. Hadi deve de artık, deve de.
Deve.
Of, bekle biraz, deve de bekle biraz. <laughs>
Cüce.
Ay.
Deve.
<laughs>
Cüce deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve.
Tamam bence. Bence tamam, bacaklarım tutmuyor.
Cüce deve. Cüce deve. Cüce deve.
Bacaklarım tutmuyor artık. <laughs>
Başka şey yapalım.
Tamam, başka oyun oynayalım.
Cüce deve.
Of, İn biraz.
Böyle böyle bir şey yap.
Tamam, in biraz. Of. Hadi. Şimdi gel. Şimdi göğüs çalışacağız. <laughs> Deve cüceyle hadi gel.
Deve.
Çık sırtıma. Allah, devedeyiz şu an, sıkı tutun. Anne duysun cüce dediğini.
Deve. Cüce.
Devedeyiz. Ah.
Deve. Cüce. Deve.
Ah.
Cüce. Deve.
Ah.
Cüce deve.
Ah. Ah, deve de artık biraz dinleneyim.
Cüce deve. Cüce deve.
Biraz dinleneyim deve de artık.
Cüce deve.
Oh.
Cüce.
Ay.
Deve.
Yes.
Deve cüce deve cüce.
Aa, yapma bunu, yapma bunu, beni çok yoruyor bu. Ay, ay, eşek öldü. <laughs> Kalk, kalk.
Ne yapıyorlar ya?
Oh, kalk hadi.
Fare oluyor orada.
Ne olur?
Fare oluyor bu ortada.
Fare mi olur otlarda?
Evet.
Tamam kalk o zaman da kalk.
Karınca olur.
Oh.
Hani başka bir şey oluyor.
Tamam, başka oyuna geçelim şimdi. Oynayalım.
Böyle böyle bir şey yapması oluyor.
Tamam. Bu sefer omuz çalışacağız babacığım. Yes.
Cüce.
Cücedeyiz.
Deve.
Yes.
Cüce. Deve, cüce, deve, cüce, deve.
Oy, oy, oy.
Deve, cüce, deve, cüce, deve.
Devam, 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 devam.
Cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce.
Yes. <laughs> Of, of, yoruldum.
Cüce.
Çak.
Hadi başka bir şey oldu.
Tamam, başka ne oynayalım şimdi?
Atayamam.
Tamam, antrenman mı yapalım? Birlikte antrenman yapalım. Başla. Devam, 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 devam. Son 5, 4, kaldır dizlerini, 3, 2, 1. Dön bana doğru. Hadi. Yukarıda el çırptık. Aşağıda indirdik. Yukarıda el çırptık. Aşağıda indirdik. Hadi. Yukarıda alkış yap. Yukarıda alkış yap. Devam. Hızlı, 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 hızlı.
Yapamıyorum.
Yapamıyor mu? Tamam, dinlenelim o zaman. O zaman sen şimdi ne yap? Sen şimdi ne yapacaksın? Sen şimdi biceps curl yapacağız. Şu an cücedesin. Deve.
Cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce,
Cücedeyiz. Deve. Cüce. Deve. Cüce deve. Cüce deve. Cüce deve. Cüce deve.
cüce, deve, cüce, deve.
<laughs> Ay. Kollarım koptu Alparslan. Alparslan, kollarım koptu. Yes. Çak.
Nene yok ya. Hadi başka bir şey oynayalım.
Şimdi oynayalım. Sen söyle bu sefer hareketi.
Tatlıya manyama.
Ne?
Tatlıya manyama.
Nasıl oluyor? Hadi ellerini yere koy. Ellerini yere koy.
İşte bu tatlıya manyama.
Tamam. Şimdi bak bu. Bir bu omzumuza değeceğiz. Tamam, diğer omzuna. Diğerine. Bir buna. Evet. Başla. Devam et. Bravo. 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 Son iki tane daha. Bir. Son iki. Aferin. Çak. Çok güzel yaptın ya.
Hadi başka bir şey oynayalım.
Şimdi başka bir şey oynayalım. Gel. Bu şekilde yat. Karşıya geç. Karşıya. Heh. Ayaklarının bir birini uzat. Bir birini uzat. Devam. Hızlı. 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 Kaldır poponu. Poponu kaldır havaya. Poponu kaldır havaya. <laughs> Oo, bravo.
Hadi başka bir şey oynayalım.
Hadi gel göğüs çalışalım biraz da. Bench press yapayım seninle. Şu an devedesin.
Deve, cüce, deve, cüce, deve, cüce, deve, deve,
<laughs> Of, yoruldum. Kaldır ayaklarını havaya. Arkaya doğru kaldır ayaklarını. Arkaya doğru kaldır ayaklarını. Devam. <laughs> Oh, yoruldum.
deve.
Ay. Öp bir kere babaya enerji ver. Hadi kalkalım, başka hareket yapalım. <laughs> Şimdi gel yanıma. Gel yanıma. Buraya otur. He, şöyle duralım. Şimdi uzat iki ayağında. Bir birini kaldır havaya. İndir. Diğerini kaldır. Haydi birlikte. Bravo. Yavaş yavaş. Biraz daha yavaş. Biraz daha yavaş. Biraz daha yavaş. <laughs> Kaldır, yere değmesin. Kaldır. Kaldır, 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 kaldır. <laughs> Oh. Oh.
Hadi kalkalım şimdi. Gel.
Şimdi
Şimdi başka hareket. Ne yapalım şimdi? Gel yanıma.
böyle böyle.
Gel yanıma. Şimdi bunu yapacağız.
Böyle böyle yapalım.
Böyle böyle yapmıyorum. At ayağını öne. İn. Al geriye. Düzgün. At öne. İn kısa. Al geriye. Diğer ayak. Güzel. <laughs> Güzel. Bravo. Olacak. Bir biri bir biri. Oh.